Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Denktaşlar. An itibariyle yirmi bin aboneye ulaştık. Yıllar yıllar süren bu yolculukta düşmesiyle, kalkmasıyla bir yol kat ettim. Bir şeyler başarmak için, Fenerbahçe'nin haklarını savunabilmek için çok çabaladım. Kanalıma elimden geldiği kadar videolar atmaya çalıştım. Bu süre zarfında yıllar boyu benim kanalımda olan insanlara buradan sonsuz teşekkür ediyorum. İyisiyle kötüsüyle yıllar yıllar beraber olduk. Kah üzüldüğümüz günler oldu Fenerbahçe adına. Dün de keza öyle. Kalbimizin kırıldığı yerler oldu. Kah şehvetlenip mutlu olduğumuz günler de oldu. Ama biz bu yolda düşsek de Fenerbahçe için ayakta durmak zorundayız. Fenerbahçe'nin mücadelesi için çabalamak zorundayız. Burada bir şeyler anlatmak zorundayız. Bu kulüp bizim, bu kulüp sizin, bu kulüp taraftarın. Fenerbahçe asırların kulübü. Bugün bu kulübü tutuyorsam yarın benim çocuğum, çocuğumun çocuğu, bu nesilden nesile Fenerbahçe'nin çınar ağacını büyütmek için yaşayacağız. Belki cebimiz delik, belki paramız yok, belki stada gidemiyoruz, belki imkan yok. Ama Fenerbahçe'nin en büyük locası kalbimizdeki yeridir. Siz arzulayın, isteyin. Fenerbahçe için her şeyi yapacağız. İnşallah. Ve ben bu noktaya geldiğimize çok seviniyorum. Bir hedefim vardı. Başardım. Çok teşekkür ederim. Hedefim elli bin. Evet, hiçbir şey imkansız değil. Hiçbir şey imkansız değil. Başarabilirim. elli bini de yapabilirim. yüz bini de yapabilirim. Ama sizlerden tek bir ricam var. Stada gitme imkanınız varsa gidin. O stada eski Fenerbahçelilerin o ruhunu yaşatın.
Sadece oturup çekirdek çitlemek, cips yemek için değil. Gidin teriniz akana kadar zıplayın, hoplayın, takımı destekleyin. Biz arma için mücadele veriyoruz. Bayrağımız için mücadele veriyoruz. Önemli olan futbolcular değil. Önemli olan bu armadır. Bu armadaki şereftir. Biz ee, elimizden geleni yapıyoruz. Elimden geldiği kadar sizlere haber aktarmaya çalışıyorum. İyisiyle kötüsüyle. Ama her zaman, her yerde en büyük Fenerbahçe. Başka söze gerek yok. Sizleri seviyorum. Fenerbahçe'nin yeri ben de bambaşka bir aidiyettir. Devam edeceğiz. Rabbim yürü ya kulum dediği sürece bu kanalda devam edeceğiz. Büyüyeceğiz, ilerleyeceğiz. Daha nicelere geleceğiz. Fenerbahçe'nin sesi olmaya devam edeceğiz. Her şeye rağmen, herkese rağmen, Fenerbahçe düşmanlarına rağmen ayakta duracağız, yıkılmayacağız. Kökünüzü kurutana kadar da bu hayatta Fenerbahçeliliğimizi daimi ve ebedi bir şekilde sürdüreceğiz. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe, sen çok yaşa. Evet renktaşlar, beni yirmi bin aboneye çıkaran siz renktaşlarıma buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Büyümeye devam ediyoruz. Her şekilde, her daim. Bakalım daha nice nice hedeflere. Hayal ettiğimin çoğunu gerçekleştirdim. Fenerbahçe'nin düşmanlarını bir bir yeneceğiz. Mücadelemiz devam edecek. iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonu Fenerbahçe'dir. Amasıyla mamasıyla yok kardeşim. En büyük Fenerbahçe, en büyük çınar Fenerbahçe'dir. Bir tane taraftar bir röportajda çıkıyor, konuşuyor. Diyor ki ya işte Fenerbahçe'ye müstahak. Sırf işte şu için geldim. Ee, işte iki bin on iki bin on bir sezonunun ahını çekiyorlar şöyle böyle falan. Fenerbahçe ağırdır. Altında kalırsınız. Çünkü Fenerbahçe bir mücadele veriyor. Yıllardır bir mücadele veriyor.
Siz çatlasanız da patlasanız da mahkeme kararıyla iki bin on iki bin on bir sezonu Fenerbahçe'dir. Başka da söze gerek yok. Biz Fenerbahçe'nin sesiyiz. Biz Fenerbahçe'nin nefesiyiz. Eğer biz sönersek Fenerbahçe söner. Bazı taraftarların, Galatasaraylı taraftarların yorumlarını okuduğumda ya işte Fenerbahçe kulübü kapatılsın, şöyle böyle, işte onlar yüzünden ülke futbolu falan. Size bir şey diyeyim mi? Fenerbahçe kapansa Süper Lig'in S'si olmaz, ne, esamesi okunmaz. Fenerbahçe Süper Lig'in bir çınar ağacıdır. Ha, asırlık kulüp kapanırsa siz elemeyle değil Şampiyonlar Ligi'ne bırakın, Şampiyonlar Ligi'nin Ş'sine gidemezsiniz. Ş, Ş. Kendi aranızda bir lig oluşturursunuz ancak. Burada ligi ayakta tutan varsa Beşiktaş'tır, Fenerbahçe'dir. Hadi Galatasaray'dır. Bunlardan biri olmazsa nanay. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınım kısaydı. Sizlere teşekkür ediyorum. yirmi bin abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni transfer haberleri olduğu zaman da size aktaracağım. İlkay Gündoğan'la ilgili de zaten Mourinho'nun devreye girdiğini duydum. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yarın gün kalkar Galatasaray getirse şaşırmam. Mourinho İlkay Gündoğan'la bizzat görüşmeye girmiş falan filan. Kardeşim orta saha gecikti artık, gecikti. Orta saha gecikti. Nerede bu transfer? Biz böyle yara aldık. Rize'de var ya biz mahvoluruz Rize'de. Rize'de biz mahvoluruz. Artık Ansu Fati yok efendime söyleyeyim şu bu yok bir zamanların formda orta sahası vesaire, birini getirin artık. Yeter, söylentide kalmasın bu işler. Fenerbahçe artık yıldız deyip deyip duruyor haber kaynaklarında. Şu yıldızı gündemine aldı. Şu yıldızla konuşmaya girdi. Şu yıldızda, şu yıldızda. Ha biz bir ara Santeberge'leri konuşuyorduk ya. Santeberge nerede? Nerede ya? Ben daha iki hafta önce konuşuyordum bunları ya. Nerede bu oyuncu abi? Ya yapmayın ama. Yani yapmayın, bu transferler böyle gecikmesi hiç hoş bir şey değil. Burak'ın haberlerini hiç görmedim. Dikkat etmedim. Çok oyuncu ismi yazılı çizildi ama bugün de mesela Ansu Fati yazılmış çizilmiş. Hiç girip okumadım içeriğini. Ya böyle yıldız isimleri yazıyorsunuz. Ama ortada hiçbir şey yok. Ne yapıyor adam? Sadece bir telefon açıyor. Ansu Fati'nin durumunu soruyor. Tamam. Artık bir, bir transferi bitirin. Bitirme noktasına gelin. Ferdi'yi satacaksanız da satın artık. Yarış kızıştırmasına döndü bu iş.
Yani Manchester United istiyormuş da Ferdi'yi Brighton'da istiyormuş. İkisi yarış yapıyormuş. Şu an Fenerbahçe'nin yarış yapacak bir lüksü yok. Bir yarış yapacak bir lüksü yok Ferdi Kadıoğlu'nda. Şu an para lazımsa şayet yarış yapmayın. otuz beş milyon kötü para değil. Hadi kırk milyon, otuz beş mi kırk mı? O zaman net bir rakam söyleyin. Ya Manchester United karşılasın bu rakamı on milyon kırk beş milyon ya Brighton karşılasın. Verin birine. Eğer satmaya niyetiniz varsa. Ki oyuncu yok şu an, bak sıkıntıya giriyoruz. Madem maddiyse bu iş, yapın. Birini satın Ferdi'yi, alın bir oyuncu. Ama bir yerden de duyuyorum. Ferdi Fenerbahçe'de şampiyon olmak istiyormuş. O yüzden gitmek istemiyormuş. Bazı kaynaklarda duyuyorum. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu'nun hayali İngiltere Premier Lig'deymiş. Zaten hayal İngiltere Premier Lig ise Fenerbahçe'de şu an tamamen kopmuş artık. Onu alsan ilk on bir oynatsan artık adamın kafası gitmiş oraya. Böyle bir şey varsa sizin yapacağınız şey Ferdi Kadıoğlu'nun istediği hangisini abi otur çık karşıya. Ee, Ferdi, Manchester United'dan mı gitmek istiyorsun yoksa Brighton'a mı? Bizim için beş milyon fazla sorun değil. beş milyon altı milyon eksik. Bunu diyeceksin. Sorun değil. Adamın istediği kulübe göndereceksin. Evet renktaşlar. Görüşürüz. Yine transfer olursa sizlerle haberleşeceğim. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.